Icardi için Galatasaray 8 milyon euro maaşa kadar çıktı.
Weghorst Icardi'nin yerini doldurabilir mi? Galatasaray'ın transfer gündeminde en çok konuşulan isim Mauro Icardi'nin takımda kalıp kalmayacağı mı arkadaşlar? Biz de bu konuyu Ferhat'la masaya yatıracağız. Evet Ferhat, aldığın duyumları öğrenelim önce.
Yani bu konu çok fazla uzadı, onun farkındayız tabii ama artık sonuna doğru yaklaşıyoruz, olumlu ya da olumsuz.
Evet.
Galatasaray Mauro Icardi ve Wanda Nara ile tabii görüşmelerini sürdürüyor. Oyuncu şu an tatilinde devam ediyor ama Galatasaray'da biliyorsun bugün Avusturya'ya gidecek ve artık ikinci etap kamp çalışmalarına başlayacak.
Hı.
İstanbul'daki bölüm bitti. Şimdi Okan Hoca transferleri bekliyor. Icardi için Galatasaray 8 milyon euro maaşa kadar çıktı. PSG ile transfer pazarlığında herhangi bir problemin yaşanacağını düşünmüyoruz. Ama oyuncu biliyorsun Suudi Arabistan'dan aldığı teklifleri hala düşünme aşamasında. Eğer Icardi Suudi Arabistan'a gitmezse kesinlikle Avrupa'da düşündüğü ilk takım geçen sezon kahraman oldu Galatasaray olacak. Ama çok ciddi teklifler var. Bunu herkes söylüyor. 20 milyon euroyu aşan inanılmaz maaş önerileri almış kendisi. Eğer kabul etmezse yeni sezonda da 9 numaralı formanın sahibi Icardi olacak.
Yine Galatasaray.
99 giyiyordu. Şimdi 9 numarayı giyecek. Ama şunu söyleyeyim, gerçekten zor bir transfer. Galatasaray'ın bir de oyuncu satması gerekiyor.
Ama satılmayacağına dair de açıklamalar yapıldı.
Öyle ama ben şunu söyleyeyim. Bir önceki İstanbul'da yapılan kamp öncesi Florya'daki idmanda Nelson, Sacha Boey kampa katılmıştı. Ama ikisinin de yüz ifadesine baktığımız zaman sanki ayrılmaya yakın gibi görünüyorlar.
Gitmek
Talipleri de var. Eğer Galatasaray bir satış yaparsa, kasaya sıcak para girişi olursa bence hemen Rashica ve Mauro Icardi için girişimlerini hızlandırıp bu transferleri olumlu ya da olumsuz noktalayacak.
Icardi transferi gerçekleşmezse Beşiktaş'ta da forma giyen Weghorst'un Galatasaray'a transfer olacağı yönünde çıkan iddialar da var.
Evet.
Ferhat, sen ne diyorsun? Sence Weghorst Icardi'nin yerini doldurabilir mi?
Şunu söyleyeyim, Weghorst aslında Okan Buruk'un oyun sistemine uyabilecek bir oyuncu ama geçen sezonki oyun sistemi üzerinde devam edilmek istenirse Weghorst buna uyar mı? Bence çok uymaz. Çünkü Icardi biraz daha böyle bitiriciliği ön planda olan, atakları sonuçlandıran bir golcü. Weghorst da o tarz bir oyuncu ama Weghorst uzun boylu olduğu için biraz daha o alanda evet, sırtı dönük de oynayabiliyor.
Sırtı dönük oynayan.
Bunu Beşiktaş'ta özellikle geçen sezonun ilk devresinde çok iyi bir şekilde göstermişti. Okan Buruk'un eski takımına gidelim. Çalıştığı eski takımlara gidelim. Çaykur Rizespor'da Vedat Muriç vardı. Bunu çok iyi bir şekilde kullanabiliyordu.
Evet.
Akhisar'da Selezon vardı. İnanılmaz bir katkı almıştı. Şimdi Weghorst'tan aynı verimi alabilir mi? Bence oyun sistemini Weghorst üzerinde şekillendirirse hem kenar oyuncularının da verimi artar. İşte Kerem olsun, eğer transfer olursa Rashica olsun, işte Yunus Akgün, Barış Alper Yılmaz. Bu tarz oyuncuların da Weghorst üzerindeki etkisi artar ve bunlar da gol yükünü sırtlarlar. Ama Burnley oyuncuyla evet devam etmek istemiyor ama Weghorst yeniden Türkiye'ye dönmek ister mi? Menajerler zaten Galatasaray'a önermişler. Okan Hoca'nın da önünde duruyor ama Okan Hoca'nın ilk tercihi Weghorst mu değil.
Yeşil ışık yaktığı söyleniyor.
Eğer Icardi'den sonuç alınamazsa Weghorst üzerine bir hamle yapabilir Galatasaray. Bu da zaten medyada çok sık konuşuluyor bu aralar. Ama bir diğer forvet hamlesi de West Ham'da şampiyonluk yaşayan, biliyorsun Konferans Ligi şampiyonluğu yaşayan Antony var.
Hı.
Antony de Galatasaray'ın transfer listesinde ama Antony daha çok alternatif golcü olarak görülüyor. Onu söyleyebiliriz.
Weghorst'un United performansına baktığımız zaman da işte Premier Lig'de 17 maçta 1 asist sadece. Beşiktaş'ta da kısa dönemde de işte toplamda 18 maça çıkmış ama 9 gol 4 asistlik bir performansı var.
Evet.
Galatasaray'da şampiyon olan bir kulüp sonuç olarak, yani Icardi'nin yerini doldurabileceğini zannetmiyorum ben.
Ya şunu söyleyeyim, Süper Lig'e forvet transferi yapılırken bence Premier Lig'deki başarısı, attığı goller veya atamadığı goller ölçü olmamalı. Çünkü ben bir örnek vereyim. Mesela Elmander de Galatasaray'a gelmeden önce Premier Lig'de oynamıştı biliyorsun.
Evet.
Bolton'da oynamıştı. İşte Fransa'da Toulouse'da oynamıştı. Ama şöyle İngiltere'de mesela attığı gol sayısı biraz daha düşüktü. Daha çok mücadeleci yönü ortaya çıkmıştı.
Ya
Ama Türkiye'de bu oyuncular Türkiye'de daha çok başarılı oluyor.
şöyle mesela bir örnek de vereyim. Batshuayi var mesela.
Evet.
Beşiktaş'ta mesela çok iyi bir performans gösterememişti. Ancak Fenerbahçe'de yani istatistik olarak baktığımız zaman çok daha iyi bir performans göstermişti.
Tabii daha yukarı çıktı. Doğru.
Ben bunun tabii orası ayrı.
Ama İngiltere daha zor. Hani savunma oyuncuları üst düzey, forveti yıpratıyorlar.
Ama Beşiktaş'taki performansı da o kadar şaşalı.
Ama şöyle Weghorst sezonu çok iyi başlamıştı. Hatırla mesela bir Sivas maçı hatırlıyorum ben. Rozier inanılmaz getirmişti kanattan.
Evet.
Çok iyi bir orta ve inanılmaz üst düzey bir kafa vuruşu yapmıştı. Ve bunları sürekli arttırarak yapıyordu.
Tamam işte hatta ilk maçında da Kayserispor maçında da bir asist yaptı. Daha sonra Ankaragücü maçında yanılmıyorsam 5.
Orada da tabii
haftadaki Ankaragücü maçında da çok iyi bir performans göstermişti.
Dünya Kupası'na gidelim. Arjantin-Hollanda maçını hatırlıyorsun.
Ya o kadar da gitmeyelim istersen <laughs> Ferhat'la sadece şunu sorayım sana. Sence Galatasaray'da Icardi'nin yerini net olarak doldurabilir mi? Yani skorer açısından da.
Bak şunu söyleyeyim. Icardi ve Weghorst aynı takımda bile oynayabilir aslında, biliyor musun? Çünkü ikisi biraz farklı. Ama Icardi gelmezse sadece Weghorst üzerinden sen bu oyun şablonunu sürdüremezsin.
Hı.
O yüzden Okan Hoca'nın Weghorst'un transfer edilmesi halinde bence oyun sisteminde birkaç dokunuş yapması gerekecek. Nedir bu? Kenar oyuncuları biraz daha oyuna ortak olacak, skor gücünü üstlenecek ve Weghorst da biraz daha geriye gelip sırtı dönük pozisyon alarak kenar oyuncularını besleyecek.
Hı hı.
Bir forvet kenar oyuncunu besler mi? Weghorst gibi oyuncu da bunu yapabiliyorlar. Hücumda özellikle çok iyi yapıyor bunu. O yüzden bu transferde öncelik tabii ki Icardi ama Icardi olmazsa Weghorst yani Galatasaray'a katkı sağlayabilir. Ben çok da aman aman kalitesiz bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Bence geçen sezon hatırla Beşiktaş transfer etmeyene kadar Avrupa'da birçok talibi vardı ve Hollanda milli takımında yine goller atan bir oyuncuydu. Bence transfer olursa ben çok da kötü bir tercih demem ama Icardi'nin yerini doldurur mu? Orada sana katılıyorum.
<laughs> O zaman izleyenlerimize de soralım.
Doldurmaz.
Sizce Icardi Galatasaray'da kalır mı ya da Weghorst Icardi'nin yerini doldurabilir mi? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.